Sevgili kardeşlerim, hiç düşündünüz mü? Yüce Allah neden incir üzerine yemin etmiştir? İncirin içinde ne gibi bir hikmet vardır? İncir, Kur'an'da adı geçen çok özel bir meyvedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de inciri sever ve sahabelerine tavsiye ederdi. Rivayetlere göre incirin birçok hastalığa şifa olduğunu buyurmuştur. Bugün sizlere bu bereketli meyve hakkında hem dini hem de bilimsel bazı önemli bilgiler aktaracağız. Eğer siz de inciri seviyorsanız bu videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi incir tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Tin suresi vardır ve bu surede Allah Teala şöyle buyurur. Andolsun incire, zeytine, Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye, Mekke'ye. Bu ayet incirin ne kadar değerli bir meyve olduğunun bir göstergesidir. Ayrıca bazı tefsirlerde Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın yasak meyveden yiyip elbiseleri üzerlerinden kalktığında incir yapraklarıyla avret yerlerini örttükleri rivayet edilir. Bu da incir ağacının cennette bulunduğuna işaret eder. Bilimsel olarak incir Ficus carica adıyla bilinir. Ficus ailesinin en önemli türlerinden biridir. Hem lezzeti hem de besin değeri çok yüksektir. Ağaçları üç ila on metre boyuna ulaşabilir. Yoğun yapraklara sahip olup Akdeniz ikliminde bolca yetişir. Bugün dünya genelinde birçok ülkede incir üretimi yapılmaktadır. En çok üretim Türkiye'dedir. Her yıl üç yüz bin tondan fazla incir üretilir. Bu alanda Türkiye dünya birincisidir. Ardından Mısır, Fas, Cezayir, İran ve Suriye gelir. Modern tıp ve araştırmalar incirin gerçekten de sayısız faydası olduğunu ortaya koymuştur. İncir, A, C, K ve B vitaminleri bakımından zengindir. Ayrıca potasyum, magnezyum, çinko, bakır, mangan ve demir gibi önemli mineralleri de içerir. Bu maddeler insan sağlığı için son derece gereklidir. Şimdi gelin incirin on büyük faydasını maddeler halinde öğrenelim. bir. Üreme sağlığı ve vücut direnci. İncir, vücudu güçlendirir, enerji verir ve üreme sağlığına olumlu katkıda bulunur. Özellikle çinko, magnezyum ve demir içeriği bu konuda destek sağlar. Çinko minerali erkek üreme sağlığı için kritik öneme sahip olup sperm kalitesini doğrudan etkiler. Kadınlarda ise hormonal dengeye katkıda bulunarak menstrual düzensizlikleri azaltabilir.
Antik çağlardan beri incir afrodizyak özelliğiyle tanınmış ve bu özellik modern araştırmalarla da doğrulanmıştır. Düzenli incir tüketimi genel vücut direncini artırarak hastalıklara karşı koruma sağlar. iki. Diyabeti kontrol altına alma. İncir yapraklarında bulunan bazı biyoaktif bileşikler kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Yapılan çalışmalar incirin insülin ihtiyacını azaltabileceğini göstermiştir. İncir yaprağı, çayı tip iki diyabet hastalarında kan şekeri seviyelerini düşürme konusunda umut verici sonuçlar göstermiştir. Meyvenin kendisi de lif içeriği sayesinde kan şekerinin ani yükselişini engeller. Bu nedenle diyabet hastaları kontrollü miktarlarda incir tüketebilirler. üç. Tansiyon ve kalp sağlığı. Potasyum içeriği sayesinde yüksek tansiyonu düşürür, kan basıncını dengeler. Düzenli tüketim kalp ve damar sağlığını korur. yüz gram incirde yaklaşık iki yüz otuz iki miligram potasyum bulunması günlük potasyum ihtiyacının önemli bir kısmını karşılar. Bu mineral kalp kasının düzenli çalışmasına yardımcı olur ve arteriyel basıncı normal seviyelerde tutar. Hipertansiyon hastaları için doğal bir destek kaynağıdır. dört. Kalp hastalıklarına karşı koruma. İncir, kandaki kötü yağları, trigliseritleri azaltmaya yardımcı olur. İçindeki antioksidanlar serbest radikalleri temizleyerek kalp hastalıklarını önler. Fenolik bileşikler ve flavonoidler damar duvarlarını güçlendirir ve ateroskleroz riskini azaltır. Düzenli incir tüketimi kalp krizi ve felç riskini önemli ölçüde düşürebilir. Omega üç ve omega altı yağ asitleri de kardiyovasküler sistem için faydalıdır. beş. Kabızlığı önleme. Yüksek lif içeriğiyle sindirim sistemini düzenler ve kabızlığı giderir. İncirin prebiyotik etkisi bağırsak florasını iyileştirir. Hem çözünür hem de çözünmez lif içermesi bağırsak hareketlerini normalize eder. Kronik kabızlık problemi yaşayanlar için doğal bir çözümdür. Günde iki ila üç adet kuru incir tüketmek bağırsak sağlığı için idealdir. altı. Kemik sağlığı kalsiyum açısından zengindir. Yetişkin bir insanın günlük kalsiyum ihtiyacının önemli bir kısmını karşılar. Kuru incir özellikle kalsiyum deposu niteliğindedir. Magnezyum ve fosfor içeriği de kemik mineralizasyonuna katkıda bulunur. Osteoporoz riskini azaltır ve kemik yoğunluğunu artırır. Çocukların kemik gelişimi ve yaşlıların kemik sağlığı için çok faydalıdır. yedi. Cilt sağlığı.
İncirdeki vitamin ve antioksidanlar cildin parlak, sağlıklı ve canlı görünmesine katkıda bulunur. Egzama gibi bazı cilt sorunlarında faydalı olabilir. C vitamini kolajen üretimini artırarak cildin elastikiyetini korur. İncir maskesi olarak dış uygulamada da kullanılabilir. Yaşlanma belirtilerini geciktirir ve ciltte nem dengesini sağlar. Akne ve sivilce problemlerinde de destekleyici etkisi vardır. sekiz. Saç sağlığı. İncir özleri saç bakım ürünlerinde kullanılmaktadır. Saçı besler ve nem dengesini korur. Saç köklerine kadar nüfuz ederek beslenmeyi artırır. Saç dökülmesini azaltır ve saç tellerini güçlendirir. İçerdiği amino asitler saç protein yapısına katkıda bulunur. Doğal saç maskesi olarak da uygulanabilir. dokuz. Kilo kontrolü, lifli yapısı sayesinde metabolizmayı düzenler. Hem kilo vermeye hem de kilo almaya destek olabilir. Tokluk hissini artırarak aşırı yeme isteğini kontrol eder. Düşük kalori içeriğine rağmen besleyici değeri yüksektir. Sağlıklı atıştırmalık olarak tüketilebilir. Kan şekerini dengeli tutarak ani açlık hislerini önler. on. Yan etkileri yok denilecek kadar azdır. Çok nadiren bazı kişilerde alerjik reaksiyon yapabilir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar aşırı tüketmemelidir. Genel olarak güvenli bir meyve olan incirin ciddi yan etkisi bulunmamaktadır. Aşırı tüketimde hafif ishal yapabilir. Böbrek taşı hikayesi olanlar oksalat içeriği nedeniyle dikkatli olmalıdır. İncirin tüketim şekilleri ve tavsiyeler. İncir hem taze hem de kuru olarak tüketilebilir. Her iki formada kendine özgü avantajları vardır. Taze incir yüksek su içeriği ve taze vitamin profiliyle öne çıkarken, kuru incir daha yoğun besin değeri ve uzun raf ömrüyle karakterize edilir. Taze incir mevsimi genellikle yaz sonları ve erken sonbaharda Ağustos-Ekim ayları arasındadır. Bu dönemde taze incir tüketmek vücuda maksimum fayda sağlar. Kuru incir ise yıl boyunca bulunabilen ve saklanabilen bir seçenektir. İncir tüketirken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Günde üç ila beş adet orta boy taze incir veya iki ila üç adet kuru incir ideal tüketim miktarıdır. Aşırı tüketimden kaçınmak mide rahatsızlığı ve ishal riskini önler. İnciri diğer besinlerle kombine etmek de faydalıdır. Süt ürünleriyle tüketmek kalsiyum emilimini artırır.
Ceviz, badem gibi kuru yemişlerle birlikte yemek, protein ve sağlıklı yağ alımını dengeler. Bal ile karıştırarak tüketmek şifa etkisini artırabilir. Gördüğünüz gibi incir, Allah'ın insanlara sunduğu mucizevi bir nimettir. Hem dini metinlerimizdeki yeri hem de modern bilimin ortaya koyduğu faydaları bu meyvenin ne kadar değerli olduğunu göstermektedir. İncir, sadece lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda doğal bir eczane niteliği taşımaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın incir üzerine yemin etmesinin hikmeti, bugün bilimsel verilerle daha net anlaşılmaktadır. Bu kutsal meyve, insan sağlığına olan katkılarıyla gerçekten de övgüyü hak etmektedir. Gelin bu nimeti sofralarımızdan eksik etmeyelim ve gelecek nesillere de bu güzel geleneği aktaralım. Herkes bir incir ağacı dikse hem doğaya hem de insanlığa büyük bir katkı sunar. İncir ağacı yıllar boyunca meyve vererek hem bizi hem de çevremizi besleyecektir. İnşallah yakında başka meyvelerin faydaları hakkında da bilgiler paylaşacağız. O zamana kadar sağlık ve bereketle kalın, Allah'a emanet olun.